Kanalıma hoş geldiniz demek istedim ama her zaman bu kanala video atmıyorum. Farklısınız. Hatta son 8 aydır, 7-8 aydır video da atmıyorum. Son 8 yıldır kullandığım gördüğünüz bu bilgisayarı kullanıyordum. 8 yıldır. İlk 4-5 yıldır ablamındı. Daha sonrasında bana verdi. Ben 8 yıllık, yani toplam 8 yıldır kullandım. Sen teknoloji editörüsün ya da gazetecisin, nasıl kullandıysan. Yani haber girdim, PowerPoint'te yaptım. Hani bir kurgudur, tasarımda fazla yapmadım. Arada Photoshop, Illustrator, InDesign çalıştırdı. Yani bir yıl boyunca çalıştırdı bu bilgisayar. Yani bu bilgisayar modeli de Acer 5745G tam modeli bu. Yani 8 yıllık bilgisayar diyebilirim. Gördüğünüz gibi bayağı bir eski CD giriş falan var. Bunun detayına gireriz daha sonrasında. Ben bunu kenara ayırıyorum. Asıl olan bilgisayar olan, yani bugün aldığım kutusundan şimdi çıkaracak, açacağım. Acer Swift3 aldım. 2000 model. Şimdi kutusunu size açıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu bilgisayar almamın sebebi şu: 8 yıllık bilgisayar kaldı. Hani neden 8 yıl daha önce almadım? Tabii ki kullandım, kullanacak kadar kullanayım dedim ben de. Şunu şöyle koyayım. Hani kullanacağım kadar kullanayım dedim. Hani ne kadar gideceğine dair. O yüzden hani eski bilgisayarı kullandım ve yeniden hani yine Acer aldım ve memnundum çünkü Acer'dan. Kutusundan böyle bir şey çıkıyor. Şimdi kutusunda gördüğünüz gibi işte aparatlar, konum kılavuzudur, garanti belgesi falan çıkıyor. Şurada sanat şarj aleti var. Görüyorsunuzdur kutusundan. Ona daha sonra detaylı olarak bakarız. Şimdi kutusunu şöyle yere yavaş koyalım. O yüzden şu anda günümüzde de pandemi olduğu için de koronavirüs sebebiyle de herkes bilgisayar ilgilendi. Çünkü son 6 ayda biliyorsunuz ki eğitim uzaktan eğitim oldu, online eğitim oldu. Olduğu için de herkes bilgisayar sıraladı. Bilgisayar kalmadı. Şu an burada teşhir ürünü aldım ben de. Biraz kuşlandım ama hani o önceki gösterdiğim biraz önce gösterdiğim 8 yıllık bilgisayar da teşhir ürünü olarak almıştık zamanında 8 yıl önce. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi gümüş renkli bilgisayarımız bu. Acer'ın Swift3 modeli, AMD'den Ryzen 5 işlemcili, 8 GB RAM ve 256'lık SSD depolaması var. 8 yıl kullandık ama hani tabii ki pandemi dönemi sebebiyle de herkes bilgisayar koştu, tablet aldı ve uygun fiyatta tablet kalmadı. Şimdi uygun fiyatta tablet kalmamanın sebebi şu. <clears throat> Çin'de biliyorsunuz ki ilk korona Çin'de çıkmıştı. Çin'de çıkmanın sebebi hani Çin'deki üretim durdu. Hani tüm teknoloji şirketlerinin, fabrikaların üretimleri Çin'de yapılıyordu. Bu yüzden de Üretim durdu. Üretim durunca da hani talep arttı. Çünkü pandemi dönemi talep artınca az da olmayınca hani üretim hani Türkiye'de bilgisayar ve laptop, tabletler geliş olmayınca fiyatlar arttı. Ve hani ben normalde Haziran'da bulmuştum aslında daha uygun fiyatla Nisan Haziran'da ama işte bütçem yetmiyor. Şimdi bütçem olarak 5500 liralık bir bütçem vardı benim de. Baktığımda Teknosa'da buldum. Bu arada bu reklam değildir ya da Acer Türkiye olamadı. Ne Teknosa ne de Acer Türkiye olamadı. Ben kendi bütçemle aldım bilgisayarı. AMD Ryzen, pardon, Acer Swift3 AMD Ryzen 5 işlemcili Silver RAM 200 SSD depolaması var. Ve şurada gördüğünüz gibi de 14 inçlik bir Full HD bir ekranı var arkadaşlar. Ağırlığı ise 1,5 kilo. Yani çok hafif. Hani o eski bilgisayar 2,5-3 kilo. Çok ağırdı. Aynı zamanda şurada fark edersiniz, parmak izi okuyucusu var. Aynı zamanda bu telefon bilgisayarda. Parmak izi de okuyucusu var. Ryzen 5 i5 işlemcili. 13'lük pardon, parmak izi okuyuculu bilgisayar. Bunu aldım ama işte teşvirim kalmış. Teşvirim kalmış ama hiç stoklarda yok. Hani İstanbul'da hiç mağaza yok. İzmir'de ve bir mağazada, AVM'de var daha doğrusu. Bunu aldım. Alalı 3 saat oldu ya da olmadı diyebilirim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Daha demin kutu açılışı yaptığımız bilgisayar. Şu an gördüğünüz bu eski bilgisayarım. Siyah, çok eski, büyük gördüğünüz gibi. Ve ağır ama bu hafif bilgisayar. Yeni aldığım bilgisayarın ismi ise Acer Swift3 AMD Ryzen 5 işlemcili 8 GB RAM 256 SSD depomuz var. 13'lük bir ekranı var. Onun dışında gümüş renkli ve gramı 1,5 gramlık bir ağırlıkta. Çünkü bu 2,5-3 kiloluk bir ağırlıkta çünkü arkadaşlar. Parmak izi okuyuculuğu var. Şurada hemen. Detaylı sana göstereceğim. Şu an görüyorsunuz. Eskisi ise Acer 51 5745G. Çünkü bu bilgisayar artık 8'lik bilgisayar. Eğer kodu daha demin söylediğim Acer 5745G'yi yazarsanız internette bayağı bir eski olduğunu görüyorsunuz. O yüzden yine bir bilgisayar alayım dedim. Yani çünkü işlem ilerliyor. btgüncel.com'a da bakabilirsiniz. Btgüncel.com'u takip edin. BT Güncel Güncel yazdığınızda Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda teknoloji.com'da da ve YouTube'da da orada videolar olacak. Orayı takip edin. Orada da ben yönetici etkinlik yapmaktayım. Onun dışında yakında iki yeni sitemiz daha olacak. YouTube kanalımda, bu YouTube kanalımda yeni videolar olacak. Beğenirseniz sevinirim. Yorum yaparsanız Daha mutlu olurum. Eleştiriniz varsa şunu yap, bunu yap, hatalısın, şu özellik vardı onu söylemedin, bu özellik vardı fazla söyledin, hatalar yapmışsınız, affola. Bu çünkü benim ilk videom. Yani böyle ürün incelemesini yapmak istiyorum artık bundan sonra. O yüzden de ilk bilgisayarım kendi bilgisayarım oldu. Hani sponsor değil, ne Teknosa'dan aldım bugün sabah, bugün akşamüstü. Ne Teknosa'da Acer sponsor. Ürün incelemesi değil, ben kullanacağım. Bu ön inceleme. Uzun incelemesinde bir hikaye gelecektir. Uzun konu, böyle uzun konuyum. İşte internet nasıl, internet hızı nasıl, işte Zoom'da görüşme yapıyorum ya, basit toplantı falan yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden nasıl, nedir onu anlatayım, deneyimleyeyim, kullanıcı deneyimi, uzun konum testi UKT denilen, onu yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Şu an 50 aboneyiz. 100 abone yapalım arkadaşlar bunu. Paylaşın. Twitter'da beni etiketleyebilirsiniz. Selçuk Çandır. Instagram'da da eklersiniz. Yani LinkedIn'de, Facebook'ta eklersiniz. Ben de sizi paylaşırım. Bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hatta bu dakikaya kadar, son saniyesine kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz sevinirim. Like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok çok teşekkür ederim. Hata yaptım. Mutlu olduğumu, hani pandemi var. Pandemi dolayı bilgisayar çok az. Bunda da İstanbul çok az kalmış. Yani İstanbul'da bir tane kalmış. Teknosa'da. MediaMarkt'ta bulamadım. Vatan Bilgisayar'da bulamadım. İnternette de yoktu. Bilmediğim bilgisayar falan vardı bir iki tane marka 4500 bandında ama bulamadım. 5500 liralık bir bütçem aldım. Bunu aldım. Bakalım hayırlısı olsun. Uzun konu UKT deneyiminde görüşmek üzere. Kanala like atmayı ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 100 abone yapalım arkadaşlar şunu.